Kim acaba? Efendim komutanım.
Mehmet Ali, yarına hazırlan, askerliğe çağrılıyorsun.
Tamam komutanım.
Hadi eyvallah.
Anne, komutan geldi. Yarın askere gidiyorum. Sevdiğime veda edip saçlarımı sakallarımı da kestirip geliyorum.
Tamam oğul.
Aşkım, ben yarın askere gidiyorum.
Tamam aşkım. Seni çok seviyorum. Dikkat et kendine.
Ben de seni seviyorum aşkım.
Görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak. <laughs> Vay be, saçlar sakallar gidiyor ha. Kendimi çok garip hissediyorum ha. Uzun zamandır saçlarımı kestirmemiştim. Hadi görüşürüz anne. Hakkını helal et. Hadi görüşürüz aşkım.
Helal olsun oğlum.
Oğlum.
Sen de hakkını helal et. Sizleri seviyorum.
Helal olsun aşkım.
Hadi gidelim Necdet abi.
Her an saldırı olabilir. Dikkat edin.
Komutanım roket geliyor. Dikkat edin. Kimsiniz siz?
Tutun şunu. Bizim mağaraya götürüyoruz hadi.
Kimi götürüyorsunuz lan siz? Hayırdır?
Kapat lan çeneni.
Aa, başım çok ağrıyor. Neresi lan burası? Siz kimsiniz lan?
Komando Er Mehmet Ali Gündoğdu. Şimdi bize diğer askerlerin nerede olduğunu söyleyeceksin. Söylemezsen seni öldürürüz.
Benden bilgi falan alamazsınız köpekler. Biz Türk evladıyız. İsterseniz yanıma alın. Ben yine konuşmam.
Bu ite ne ekmek ne de su verin. Hazırlayın. Yarın kendi ellerimle infaz edeceğim bunu.
Mehmet Ali Gündoğdu'nun evi mi?
Evet burası. Ben annesi oluyorum.
Oğlunuz silahlı çatışma sonucu teröristlere esir düşmüştür. Onunla hala bağlantı kuramadık.
Ne ekmek ne de su verin. Hazırlayın. Yarın kendi ellerimle infaz edeceğim bunu. Artık ölümün geldi Türk askeri. Öleceksin.
Benim ne senden ne de senin gibilerden korkum yok, tamam mı? Şerefimle şehit olacağım. Ben daha ne isteyeyim? Yüce Rabbim sana şükürler olsun. Komutanım çok teşekkür ederim beni kurtardığınız için.
Tabii ki kurtaracaktım. Seni bu köpekler yem mi edecektim? Hadi gidelim. Uzun bir yol bizi bekliyor. Evine bırakacağız seni. Birazcık toparlaman lazım. Hem ailen seni çok merak etmiştir.
Anneme çok büyük sürpriz olacak. Güzel annem, seni çok özledim.
Şimdi git biraz dinlen. üç beş gün sonra seni aldıracağız.
Emredersiniz komutanım.
Oğlum, ben senin biliyordum geleceğini.
Annem, aşkım, ikinizi de çok özledim.
Sana bir şey olacak diye çok korktum aşkım.
Evet arkadaşlar, videomuz böyle, umarım beğenirsiniz. Size şöyle söyleyeyim. Gecenin saat ikisi oldu işte, montaja girecektim. Montaja bir girdim, videonun sesleri kaydedilmemiş. Normalde video çekmiştim size YouTube'a özel. Yani ben de saat gecenin ikisinde yeni video çekemeyeceğim için, yeni bir video yetişmeyeceği için Yani böyle bir TikTok'tan kesit almak istedim sizi videosuz bırakmamak için. Haberiniz olsun, umarım beğenirsiniz bunu da, yani beğeneceğinize inanıyorum. Bir günlük beni idare edin, özür dilerim tekrardan. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin.